İstikamet Tarihi hoş geldiniz dostlar. Bugün ilk deneme videosuyla karşınızdayım. Hemen kalemimi aldım ve hızlıca başlıyorum. Sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisinin Mezopotamya topraklarında olduğu söylenemez? İlk destan demiş. Bizim tarihte bildiğimiz ilk destan ne? Gılgamış destanı Sümerlere aittir. İlk anayasa Hammurabi'dir, Babillere ait. İlk kütüphane Ninova'dır, Asurlulara ait. Ve ilk yazılı kanun Urgakina'dır, yine Sümerlere aittir. Bunların hepsi Mezopotamya uygarlıklarıdır. Fakat D şıkkındaki ilk parayı bulan kimdi? Lidyalılardı. Yani Lidyalılar bir Anadolu uygarlığıdır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruya baktık. Cengiz Han ölmeden önce topraklarını oğulları arasında paylaştırmış ve bu topraklarda yeni devletler kurulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu devletlerden biri değildir? A'ya baktık, İlhanlılar demiş. İlhanlılar Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından kurulmuştur. İlhanlarla ilgili başka ne bilmemiz gerekiyor? bin iki yüz elli sekizde Abbasi Halifeliğini yıkıyordu. bin iki yüz altmışta Memlüklerle savaşıyordu. B'ye baktık, Yuan Hanedanlığı demiş. Yuan Hanedanlığı Cengiz Han'ın torunu Kubilay Han tarafından kurulmuştur. C'ye baktık, Altın Orda. Altın Orda yine Cengiz Han'ın torunu Batuhan tarafından kurulmuştur. D'ye baktık, Çağatay Hanlığı Cengiz Han'ın oğlu Çağatay tarafından kurulmuştur. Fakat E şıkkındaki Tolunoğulları Cengiz Han'ın soyundan gelenlerin kurmuş olduğu bir devlet değildir. Tolunoğulları'nın özelliği ne? Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi. Hemen Mısır'da kurulan Türk devletlerini de bir hatırlayalım. Tema diye bir şifre var biliyorsunuz. Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler ve Akşitler Mısır'da kurulmuş Türk devletleridir. üçe baktık. Halife tarafından Sultan-ı İklimi Rum unvanını alan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Bayezid doğru cevabımızdır. bin üç yüz doksan altıda Niğbolu Savaşı'ndan sonra Sultan-ı İklimi Rum unvanını almıştır. Birinci Murat birinci Kosova Savaşı'nı yapmıştır. Orada şehit olmuştu. İkinci Murat ikinci Kosova Savaşı'nı yapmıştı. İkinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet'tir. E, Otlukbeli Savaşı'nı yaptığını bilebiliriz Akkoyunlularla. Ve E şıkkındaki Orhan Gazi İznik'te ilk medreseyi kuruyordu. Yeve Müsellem adı verilen ilk düzenli orduyu kuruyordu. Dörde baktık. Macarlar, Bizans, Venedik Osmanlı kuruluş döneminde yukarıdaki devletlerden hangileriyle savaşmıştır? Macarlar. Macarlarla ne zaman savaşıyoruz? İkinci Murat döneminde Macarlarla bir anlaşma yapıyoruz. Edirne-Segedin Antlaşması. Bu anlaşmadan sonra ikinci Murat tahtı küçük yaştaki oğlu Mehmet'e bırakıyor. Fakat Macarlar tahta küçük yaşta birinin olduğunu fırsat bilerek anlaşmayı bozuyor ve Osmanlı'nın üzerine yürüyor. Bunun üzerine ikinci Murat tekrardan başa geçiyor ve Macarları Varna Savaşı'nda mağlup ediyor. Bizans, zaten Bizans'la pek çok savaşımız var. Bunlardan en bilineni bin üç yüz ikide Koyunhisar Savaşı'dır. Ve üçe baktığımızda Venedikliler. Venedik deyince de Çalıbey Savaşı aklımıza gelsin. Çalıbey Savaşı Osmanlı ilk deniz savaşıydı. birinci Mehmet döneminde Venediklerle yapılmıştı. Bu üç devletlere savaştığımızı söyleyebiliriz. Cevabımız E şıkkıdır. Beşinci soruya baktık. Bazı Türk devletleri İslam dünyasının koruyuculuğunu ve askeri liderliğini üstlenmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu devletlerden biri değildir? Direkt C şıkkı Türk işlere giderim burada. Çünkü ben biliyorum ki İslamiyet'in yayılmasını engelleyen iki Türk devleti var. Biri Hazarlar, diğeri Türk işler. Hazarlar Kafkasya'da, Türk işler ise Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdir. Diğer dört devlet zaman zaman Türk ve İslam dünyasının koruyuculuğunu ve askeri liderliğini üstlenmiştir. Fakat Türk işlerle ilgili böyle bir şey söz konusu değildir.
altıya baktık. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri gelişmelerinden biri değildir? Tulumbacılar Ocağı kurulmuştu. Tulumbacılar Ocağı ne? İtfaiyedir. Tulumbacılar Ocağı bu dönemde kuruluyor. Çek aşısı bu dönemde kullanılıyor. Barok ve, barok ve rokoko tarzı mimari eserler yapılıyor. Ve ilk özel matbaa bu dönemde getiriliyor. Kim getiriyor? İbrahim Müteferrika ile Said Efendi ilk özel matbaayı kuruyor. Fakat ilk daimi elçilikler bu dönemde açılmıyor. Bu dönemde ne açılıyor? İlk geçici elçilikler açılıyor. yirmi sekiz Mehmet Çelebi bizim bildiğimiz ilk geçici elçidir. Nereye gönderiliyor? Paris'e, Fransa'ya gönderiliyor. Hemen yedinci soruya bakacağız. Şöyle birazcık aşağıya aldım bunu. Evet. Hemen yedinci soruya bakıyoruz. bin beş yüz otuz üç yılında imzalanan İstanbul Antlaşması ile Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılmış ve büyük bir siyasi üstünlük sağlamıştır. Bu siyasi üstünlük aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle kaybedilmiştir? A'ya baktık, Bahçesaray demiş. Rusya ile yaptığımız ilk antlaşma. C'deki Amasya, İran'la yaptığımız ilk antlaşma. D'deki Ziştovi bin yedi yüz doksan bir yılında imzalanıyor. Avusturya ile yaptığımız son antlaşmadır. Ve E'deki Yaş Antlaşması bin yedi yüz doksan ikide Rusya ile yaptığımız, Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettiğimiz bir antlaşma. B şıkkındaki Zitvatork doğru cevabımızdır. bin altı yüz altı yılında birinci Ahmet döneminde imzalanıyor ve bu antlaşmayla birlikte bu siyasi üstünlük kaybediliyor. Tekrardan Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılıyor. sekize baktık. Aşağıdakilerden hangisi birinci Dünya Savaşı sonucunda imzalanan barış antlaşmalarından biri değildir? Trianon Macarların imzaladığı barış antlaşmasıdır. Versay Almanların imzaladığı barış antlaşması. Neuilly Bulgaristan'ın imzaladığı barış antlaşması, barış antlaşması ve son olarak Saint Germain Avusturya'nın imzaladığı barış antlaşmasıdır. Mondros Osmanlı'nın imzaladığı barış antlaşması değildir. Mondros Osmanlı'nın imzaladığı ateşkes antlaşmadır. Barış antlaşması Osmanlı'nın imzaladığı Sevr'dir. Yani Mondros bir ateşkes antlaşmasıdır. Barış antlaşması değildir. Ateşkes antlaşmalarının detayına şimdi girmiyorum. Sonraki denemelerde bununla alakalı bir soru çözeriz. Barış antlaşmaları ile ilgili de şöyle bir e, şifre verebilirim. Son vites Obama şeklinde bir şifre verebilirim. Bu şifre sayesinde işte Sevr Osmanlı, Neuilly Bulgaristan, e, Versay Almanya, Trianon Macaristan, Saint Germain Avusturya, bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. dokuza baktık. Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'e üç aylık süreyle başkomutanlık yetkisi verilmiştir. Mustafa Kemal'in başkomutanlık olduktan sonra yaptığı ilk icraat aşağıdakilerden hangisidir? Direkt Tekalifi Milliye Emirliklerine gidebiliriz burada. Tekalifi Milli Emirliklerinin çıkarılmasının sebebi ordunun ihtiyaçlarının karşılanmasıydı. İstiklal Marşı'nın kabulü birinci İnönü ile ikinci İnönü arasındaki bir gelişmeydi. Kuvayi İnzibatiye zaten e, milli mücadele karşıtlarının kurmuş olduğu ordudur. Ukrayna ile dostluk antlaşması ne zaman imzalanıyor? Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanıyor. Diyanet başka, Diyanet de çok daha sonrasında kuruluyor. Yani cevabımız E şıkkıdır. Onun son soruya baktık. Aşağıdakilerden hangisi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Bu tarihte çok çok önemli gelişmeler yaşanıyor. İlk olarak hilafet kaldırılıyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılıyor. Eğitimde eşitlik kanunudur. Osmanlı Hanedanı sürgün ediliyor. Şeriye ve Evkaf vekaletleri kaldırılıyor. Fakat Şeyh Said isyanı daha sonrasının bir olayıdır. Cevabımız beş şıkkıdır. Ve böylece ilk deneme videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.